Bir traktör alacaksanız bu videoyu izlemeden karar vermeyin. Ben traktör sektöründe böyle bir kampanya görmedim. Banka yok, faiz yok, katkı payı yok. Şimdi peşinat ödüyorsunuz, 3 yıl taksitle devamını ödüyorsunuz. Bunu gerçekleştiren Er-Ka Group'a şimdiden teşekkür ediyorum. Yanımızda genel müdürleri Mehmet Akif Ersoy var. Kendisine dönüp hemen soracağım. Ben böyle bir şeyle karşılaşmadım. Bunu nasıl yapabiliyorsunuz ve niye yapıyorsunuz? Önce buna başlayalım.
Bu kampanyayı biz yapmadık. Şöyle söyleyeyim, çiftçimizi dinledik. Köylümüzün fikrini aldık. Burada en güzel taraf şu. Bankalar gibi yılda bir ödemeli değil. Çiftçinin hasatına göre ödeme taksitleri, seçenekleri sunduk. Peşinatı da planlarken çiftçinin ödeyebileceği miktarda bir peşinat koyduk. Afaki rakamlar koymadık.
Harika. Ben ilk duyduğumda çünkü hani tabiri caizse yok artık dedim. Böyle bir kampanyadan herkesin faydalanmak isteyeceğini düşünüyorum. Tabii ki beni izleyenler bilir. Bütün markaları tanıtıyorum. Evet. Herkes değerlendirmesini yapabilir. Eğer Landini seviyorsa, onda karar verdiyse bu fırsat kaçmaz diyebilirim. Ben şahsen bunu tekrar tekrar vurgulayabilirim. O yüzden düşünenlerin emeğine sağlık diyorum. Müthiş bir kampanya ortaya çıkmış. Peşinatı verdik.
Evet.
Bu yıl içerisinde ilk taksidi ödüyoruz.
Evet. Bir sonraki hasat tabii ki Ağustos ayı veya 9.
Bunu da hasada denk getiriyorsunuz. Yani Ağustos ayı gibi mi oluyor?
aya kadar sarkıtabiliyoruz.
2025 Ağustos'ta ilk taksidi ödedim.
Evet.
2026 Ağustos'ta ikinci taksidi, 2027 Ağustos'ta üçüncü taksidi.
Evet. Bitiyor.
Ve hep aynı miktarda.
Aynı miktarda, sabit oranda, anlaştığımız şartlarda.
Bunu nasıl yapabiliyorsunuz diye ben sorayım çünkü birçok kişi merak eder.
Ya dediğim gibi biz bir grup şirketiyiz. Şirketimizin bünyesinde İstanbul merkezli bir finans departmanımız var. Bunun altyapısı çok sağlam şekilde çalışıldı. Reklam anlamında da çok sağlam çalışıldı ve geri dönüşlerini aldık. Bir deneme yapıldı zaten Ömer Bey. Daha önceden bir deneme yapıldı. Onu baz alarak başarılı olacağına inandık ve başladık. Geri dönüşler de çok güzel.
5120 ile başladınız.
5120 ile başladık ve hedeflediğimizin 2,5 katına satışımız oldu. Şimdi bugün itibariyle 155, 6 RS 155 lansmanını yaptık. Onda da bugün dönüşler oldu. Ve şunu eminiz, bu iş tuttu, bu maya tuttu diyelim. Şubat ayı itibariyle bütün serilere yapacağız. Bahçe serisine, tarla serisine, alt silindire, özellikle büyük serilerde daha büyük bir kampanyalar düşünüyoruz.
Harika. Şimdi siz bölge bayisisiniz. Dolayısıyla bulunduğunuz illeri tekrar bir saymak lazım. Sizle ilk defa tanışanlar da olacaktır bu kampanyadan sonra.
Muhakkak.
Mutlaka yeni müşteriler gelecektir. Ankara var.
Ve Nevşehir.
Şu an biz Nevşehir'deyiz. Bu arada hayırlı olsun.
Sağ olun.
İlk defa ziyaret ediyorum.
Evet, ayağınıza sağlık.
Kayseri var. Orada çekimler de yapmıştık.
Evet.
Ve Kırşehir var.
Kırşehir. Evet.
Aslında ilk işe başladığınız nokta.
İlk başlangıç çıkış noktamız o.
Ve bu illerde şubeler de var.
Tabii tabii.
Kampanyadan faydalanmak isteyen buralara koşa koşa gelsin diyebiliriz.
Her zaman bekleriz. Ama burada avantajlar çok önemli çiftçi açısından. Banka yok.
Bir vade oranı yok. Katkı payı yok. Dosya masrafı yok. Ve önemli bir konu bu da zorunlu hayat sigortası yok. Ya bunların hepsini topladığımızda ortalama 120'lik için bahsedersek 1,5 milyon 2 milyon gibi bir avantaj var. Bu da neredeyse bir traktör parası. Çiftçimizi rahatlatıyoruz böylelikle.
Peki satın almak isteyenler için genelde takasa traktör veriliyor.
Evet.
Çok yüksek oranda bu satış.
Tabii ki.
Şimdi bu kampanyada takasa traktör verebilecek miyiz? Bu dahil mi?
Tabii ki bu işin olmazsa olmazı. Yani bir çiftçi traktör almak istiyorsa illaki eski traktörünü getiriyor. Tabii ki takas alıyoruz. Ondan yana da hiçbir sıkıntımız yok.
Peki Mehmet Akif Bey, hem şahsınıza hem de Erka Grup'a bu kampanyadan dolayı çiftçilerimiz adına teşekkür ediyorum. Bugün yüksek teknolojili bir traktör istediklerinde bulabilecekleri bir markanın bölge bayisi olarak bence diğer tüm bayilere ve tüm markalara da bir örnek teşkil ediyorsunuz. Emeklerinize sağlık.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.